Aşağıda bölümleri sarı veya kırmızı olan yerler belirtilmiştir. Her bir kare A, B, C harfleri ve 1, 2, 3, 4 numaralarının kesişimi olarak ifade edilmektedir diyor. Bu tablonun her bir kırmızı bölümüne kendisine komşu olan sarı bölmelerin sayıların çarpımı yazılacaktır. Buna göre kırmızı kutulara yazılan en büyük ve en küçük sayıları bizden istiyor. Şimdi baktığımız zaman kırmızı bölme neresi var? Burası. Bu A2'ye denk gelmekte. Bunda hangilerini çarpacağız? 4'ün 4. kuvveti çarpı 10'un 4. kuvveti var çarpı bir de 25'in 4. kuvveti var. Çarptığımız zaman üstler aynı olduğu için tabanları çarparız. 1000 üzeri 4 yapar. 1000 nedir? 10'un küpüdür. 10'un küpünün 4. kuvveti yani 10 üzeri 12 yapmış olur. Üstün üstün çarparsak. Şimdi nereye geldik? A üzeri yani A4'e geldik. Burası kaçtır? 25 üzeri 4 çarpı 16 üzeri 3'tür. Burayı düzenleyecek olursak 25 üzeri 4 yazarız çarpı. Buraya baktığımız zaman bunu ne olarak yazabiliriz? 8 üzeri 4 olarak da bunu yazarız. Tabanlar üstler aynı olduğu için tabanları çarparsak 200 üzeri kaç yapar? 4 yapmış olur. Şimdi geldik nereye? B1'e. B1'de ne var? 4 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 7 var. Burayı çarparsak şu şekilde burada düzenleme yapabiliriz. 4'ü ne olarak yazarız? 2'nin karesinin 4. kuvveti yani 2 üzeri 8. Burada ne var? 10. 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4'tür. Çarpı bir de neyimiz var baktığımız zaman? 2 üzeri 7'miz var. Burayı çarparsak ikileri ilk olarak düşünecek olursak 2 üzeri 8, 4 daha 12, 7 daha kaç yapmış olur? 2 üzeri 19 yapmış olur. Çarpı 5 üzeri 4 olarak yazmış oluruz. Şimdi nereye geldik? B3'e gelmiş olduk. B3'e bakarsak zaten bu sayının en büyük sayı olduğu arkadaşlar görünüyor. Neden? 4 tane büyük sayıyı çarptığımız için. Zaten bunu daha çarpmamıza bile gerek yok. En büyük olarak bunu kabul edelim. Şimdi nereye geldik? C2 ve C4'ümüz kaldı. C2 nedir? 2 üzeri 7 çarpı 10 üzeri 4 çarpı 125'in karesidir. Şimdi burada işlem yapacak olursak 2 üzeri 7 çarpı burayı 100'ün karesi çarpı 125'in karesi olarak bir düzenlersek. Düzenlediğimiz zaman ne yapar burası? 2 üzeri 7 çarpı üstler aynı olduğu için tabanları çarpabiliriz. 125 0 0'ın karesi olarak yazdık. Bu da bu şekilde kalsın. Bu da baktığımız zaman çok büyük bir sayı değil, çok küçüğe de benzemiyor. Şimdi neresi kaldı? C3'ümüz kalmış oldu.
C3'e bakacak olursak ne var burada? 16'nın küpü çarpı 125'in karesi var. Burayı düzenleyecek olursak 2'nin 12. kuvvetidir çarpı burası nedir? 5'in 6. kuvveti. Bunları aynı üstlere benzeterek değiştirebiliriz. Nasıl değiştirelim? 4'ün 6. kuvveti çarpı 5'in 6. kuvveti. Ne yapar burası? 20'nin 6. kuvveti yapmış olur. Bunları birbirine diğerleriyle de benzetme adına şu şekilde bir yol izleyebiliriz. Bunu bu şekilde çarpmaktansa üstlerini aynı yapacak şekilde işlem yaparsak daha net işlemi görmüş oluruz. Burayı 2 üzeri 7 çarpı bunu 2 üzeri 4 çarpı kaç olarak yazabiliriz? 5 üzeri 4 çarpı 125'e baktığımız zaman nedir? 5'in küpüdür. İkinci kuvvetiyle de çarptığımız zaman 5'in 6. kuvveti yapar. Burayı düzenleyelim. Ne olmuş olur burası? 2 üzeri 11 çarpı 5 üzeri 10 yapmış olur. Burayı düzenlediğimiz zaman tekrardan 2 çarpı 10 üzeri 10 yapmış olur. Bu ikisine bakarsak hangisinin daha büyük olduğunu görüyoruz. Ama en büyük ve en küçük olarak bunları arasında bir değerlendirme yapamayız. Zaten en büyüğü B3 olarak belirledik. Şimdi buna bakacak olursak bu ikisini karşılaştırırsak bunu nasıl yazarız? 2 üzeri 15 çarpı 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4. Burada ne var? 4 tane 0 olduğunu görüyoruz. Neden? 10 üzeri 4 çarpı burada da 2 üzeri 15 var. En küçüğün bu olduğu zaten gözümüze çarpmış oluyor. En küçük budur. Sonra da en büyük de hangisidir? B3'tür. O zaman B1 ile B3 hangi şıkkımızda var? E şıkkında cevabımız E olmuş.